Gölgeyle Dans, Wanwan ve Yin'in Kaderi, uzak diyarlarda, Moniyan İmparatorluğu ile Gadia Nehri'nin krallıkları arasında kalan derin ve sisli Lantisya Ormanı, yıllardır barış ve karanlık arasında ince bir sınır çizgisi gibiydi. Bu ormanda ses çıkarmak, kaderi değiştirecek kadar güçlü bir eylem sayılırdı. Ve o gece, kader konuşmaya hazırlanıyordu. Yin adında dövüş sanatları ustası, sessizce bir tepenin yamacında meditasyon yapıyordu. Kollarındaki kadim dövmeler, karanlıkta solgun bir ışıkla parlıyor, nefes alışları evrenin ritmiyle uyum içinde ilerliyordu. Savaşçı olmanın ötesinde bir görev yüklenmişti, geçmişindeki kaybolmuş onuru geri kazanmak. Tam o sırada uzakta yankılanan kısa bir çığlık duyuldu. Yin, gözlerini açtı. Bu ses, tanıdık değildi ama içinde bir şeyler kıpırdandı. Ay ışığı altında bir silüet belirdi, ince, çevik ve dikkatli. Wanwan'dı bu. Birinci, tanışma. Wanwan, tuzak kurduğu yaratığın izini sürerken yanlışlıkla kadim bir büyü alanına girmişti. Ağaçlar yer değiştirmiş, ormanın yapısı bozulmuştu. Tetikteydi ama Yin'le göz göze geldiği anda zaman bir anlığına durdu. Her ikisinin bakışları arasında bir çekim vardı. Düşman mıydı bu yabancı? Dost mu? Yoksa kaderin bir işareti mi? Ormanın derinliklerine tek başına girmen cesaret mi yoksa aptallık mı? Yin'in sesi yumuşaktı ama içinde sınayıcı bir ton vardı. Wanwan başını dik tuttu. Cesaretin sınırlarını ancak sınırda öğrenirsin. Bu ilk karşılaşma kılıçsız bir düelloydu. Cümleler çatıştı, niyetler yoklandı. Sonraki günlerde Yin Wanwan'ın takip edildiğini fark etti. Eski düşmanlarından biri, Moskov, onun peşindeydi. Yin istemeden de olsa ona göz kulak olmaya başladı. Gölgeden yürüdü, izini sürmedi ama hep oradaydı. Wanwan bunu sezmişti. İkinci, güvenin kırılganlığı. Bir gece, ormanın kıyısındaki kadim bir kalıntıya birlikte sığındılar. Yağmur dinmek bilmiyordu. Wanwan dizlerinin üstüne çökmüş, kamp ateşine odaklanmıştı. Yin ise uzaklara bakıyordu. Aralarında uzun bir sessizlik oldu. "Neden beni takip ediyorsun?" dedi Wanwan doğrudan. Yin irkildi ama cevabında sakinceydi. "Çünkü seni kaybetmek, beni ben olmaktan çıkarır." Wanwan sustu. İlk defa birinin gözlerinde korkudan değil, meraktan bir ışık vardı. Ama bu hissi tanımıyordu. Onun dünyasında güven, zırh gibi ağır ve paslıydı. Geçmişindeki ihanet, Wanwan'ın kimseyle yakınlık kurmasına izin vermemişti. Yin ise geçmişte bir hatası sonucu ustasını kaybetmiş, yıllarca kendini affedememişti. İkisi de kırılmıştı ama birbirlerine bakarken bir onarma duygusu beliriyordu. Üçüncü, fırtına yaklaşırken, bu kırılgan denge, Moskov'un saldırısıyla bozuldu. Ormanın kuzeyinde ikili bir pusunun ortasında kaldılar. Moskov, Wanwan'ı yere düşürdüğünde Yin tüm gücünü ortaya koydu. Onlarca gölgeyi tek başına durdurdu. Ama Wanwan kendi gücüyle ayağa kalktı ve son darbeyi kendi indirdi. Bu zafer bir dönüm noktasıydı. Yaralı ama hayattaydılar. Kanlar içinde kalmışlardı ama o gece ilk kez güldüler. Sessiz bir kahkaha, yağmur damlalarının arasında kayboldu. "Sen bir kalkan değilsin Yin," dedi Wanwan, yüzündeki çamurları silerken. "Ben seninle savaşmak istiyorum. Senin için değil, seninle." Bu sözler Yin'in kalbine kazındı. Artık korumak değil, birlikte yürümek istiyordu. Dördüncü. Gölgede doğan yemin, ama huzur uzun sürmedi. Moskov'un ortadan kaldırılması yeni bir tehdidin ortaya çıkmasına neden oldu. Hanzo, ruhlar diyarından gelen bu kana susamış savaşçı, Wanwan'ın soyuna karşı eski bir yemin taşımaktaydı. Onları lanetli ilan etmişti. Onu öldürmek, Wanwan'ın soyunun son bağını da koparmak olacaktı. Yin ve Wanwan, Kadia Nehri çevresindeki kadim bir tapınağa doğru yola çıktılar. Burada Hanzo'yla yüzleşeceklerdi. Yol boyunca birbirlerine geçmişlerini anlattılar. Wanwan, küçükken ailesinin ölümüne tanık olduğunu ve yıllarca intikamla yaşadığını söyledi. Yin ise ustasının onun yüzünden öldüğünü, bu yüzden koruma görevlerini boynunun borcu saydığını anlattı. Bu yolculuk onların yalnızlıkla vedalaştığı bir andı. Beşinci yüzleşme, tapınağın kalbinde Hanzo bekliyordu. Gölgeden gölgeye geçiyor, her hareketiyle etrafına korku yayıyordu. Savaş başladığında Wanwan ve Yin sırt sırta dövüştüler. Hanzo'nun saldırıları ölümcüldü ama ikisinin uyumu dikkat çekiciydi. Yin, ruh enerjisini kanalize edip Wanwan'a bir saldırıyı savuşturacak kadar odaklandı. "Biz korkunun gölgesinde değil, ışığın hatırasında yaşarız," dedi Yin. Wanwan cevapladı ve ışık birlikteyken parıldar. Savaş sona erdiğinde Hanzo yok olmuş, tapınağın enerjisi dağılmıştı. Ama ikisi de farkındaydı ki bu sadece bir başlangıçtı. Altıncı sessizlikte doğan sözler, savaş sonrası bir tepede güneş batmak üzereydi. Gökyüzü mora çalıyor, kuşlar yuvalarına dönüyordu. Wanwan, sessizce eğilmiş çiçeklere bakıyordu. Yin yanına oturdu. "Yarın ne yapacağız?" diye sordu Wanwan. "Bilmiyorum," dedi Yin. "Ama sen nereye gidersen ben orada olacağım." İlk defa Wanwan, kalbinde bir çatlak açıldığını hissetti ve o çatlağın içinden güneş doğuyordu. Birlikte yola çıktılar. Artık kaderleri yazılmıştı. Gölgede doğup ışıkta yürümek.